Bir soru soracağım.
Hemen.
Başlattık mı? Ben başlattım hocam. Tamam, güzel. Çok güzel bir şey soracağım.
Evet hocam.
Arapçaya dair ne biliyorsunuz? Bugüne kadar ne biliyorsun?
Ma ismike.
Tamam, söyle güzel. Ne demek ma ismike?
Benim ismim.
Benim ismim.
İsmin ne?
Ha, ismin ne?
Başka oğlum.
Onu, onu da bilmiyor.
İkinci senenizdesiniz ya. İmam Hatip öğrencisiniz hadi.
Onu da öğrenememiş.
Yusuf.
Hocam keyf halüke nasılsın?
Güzel, nasılsın? Daha böyle ileri konulardan yok mu ya?
Hel hocam.
O kadar metin işledik. Sorun cevapladık.
Bakayım kitaptan.
Ekler var. İle.
Ne demek?
E A.
Oy.
Muhammed Ali. Sen dedin ki hocam ben konuşma sınavına çalıştım. Doğru mu?
Şimdi bir deneyelim.
Tamam. Konuşma sınavında hangi soruları sormuştuk?
Türk bayrağının rengini sorduk hocam.
Ee, hemen
Evet.
hiç Ürdün'e gittin mi?
Hocam şurada galiba.
Orada asılmamışsın.
Türkiye'li misin?
Tamam.
Samet soruyor.
Sorular yok burada, evet.
Türkiye'nin en büyük şehri ne?
Tamam.
Bu değilmiş.
Sorular var mı?
Nerede kağıt nerede?
En son ben Kerem'e verdim ama.
Tamam, ben ilk soruyu hatırladım. Evet Muhammed Ali. Ma levnu el alemu Türkiye?
Levnehu Ahmeru.
Levnuhu ahmar. Ne demek levnuhu ahmar?
Anlamı?
Kırmızı renk.
Rengi kırmızı. Aslında ben oraya kısa cevap yazdım ama Türk bayrağının rengi sadece kırmızı mı?
Hayır.
Hayır.
Kırmızı beyaz.
Hayır, beyaz da var.
Al kırmızı.
Beyaz da var değil mi?
Al kırmızı.
Beyaz ne demek?
Beyaz ne demek?
Al kırmızı.
White.
Al. Beyaz. Beyaz var.
Beyaz.
Hayır.
Herkes sayfayı çeviriyor. Acaba neden?
Söylüyorum. Oğlum orada.
White.
White değil. O İngilizce. Ebyat. Ebyat.
Atam diyecektim hocam.
Güzel. Başka kim çalışmıştı? Berke. Diğer sorumuz. Sen şey ver yine olduğu kadar. Soruyu ben hazırladım. Bakalım hangi soruları sormuşuz başka. He, evet. Bimâzâ işteharat Türkiye?
Sırayla mı karışık mı soruyor?
Nasıl? Ha işte bak.
Karışık karışık sıra değil.
Kameranın karşısında bari bunu yapmış.
Tamam hocam. İşte Arap Türkiye bicemeli tabiat ya.
Bravo. Ne dedin?
Bilmiyor.
Türkiye doğal güzellikleriyle ünlüdür.
Bravo.
Biliyor musun?
Güzel.
Hocam ben de çalıştım.
Başka? Ya Apsar saçma. Sallama. Sallama.
Hocam neden?
<laughs> Hocam neden?
Kereman sen miydin? Başka biri daha çalışmıştı.
Hocam ben çalışmıştım da.
Muhammed.
Yok hocam ben çalışmadım.
Kim çalıştı ya? Yavuz.
Ama hocam ben çalıştım.
Hocam ama sorsanız bilirim herhalde.
Ya az önce elli tane paragraf verdi burada. Ben yaparım hocam yine.
Tamam Berke ayağa kalk. Hel zehebte ilel Urdun sabikan?
La mazhebtü ila Ürdün.
Zehebet değil mi?
Bravo.
Oo.
Hala gitmedim diyor.
Hocam bana da sorun. Hocam zaten cevap sorunun
Helal lan sana.
Ürdün'e gittin mi daha önce diye sordum.
içinde.
Hayır.
Önceden? Hayır. Ürdün'e daha önce gitmedim.
Hocam cevap zaten sorunun içinde.
Evet.
Bana sorun hocam, belki bilirim.
Güzel gençler, yeter.
Hocam bana sorun. Hocam bana sorun.
Espri yapmak isteyen var mı?
Bir adam varmış.
Espri yapmak isteyen varsa yapsın.
Hamza stand-up'a çıkacak hocam.
Evet Berke.
Söyleyeyim hocam.
Dur bir dakika bekle.
Pardon, erkeksi özelliklerim.
Abdülsamet.
O zaman bilmeyeceğiz.
Evet Berke.
Hocam adamın biri gülmüş, alıp bahçeye dikmişler.
Oy.
Allah kahretmesin.
Ölmekten.
Yani komiklik olsun diye komik bir
Tamam, birisi fıkra, fıkra,
Adamın biri kızmış bahçeye gitmişler.
birisi fıkra anlatsın. Birisi fıkra anlatsın hadi. Fıkra fıkra.
Nasrettin Hoca, birisi Nasrettin Hoca.
Temel.
Ben anlatayım mı?
Kim? Anlat.
Musa göster.
Musa'nın çizikleri gibiyiz hocam.
Hocam Musa Sevinç.
Abdülsamet.
Efendim hocam.
Hemen hemen bir fıkra.
Hocam fıkra.
Bir patlat.
Hocam bilmiyorum ki şu an.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Aklıma gelmiyor.
Az önce-
Hocam benim komikliğim ana göre oluyor. Yani ben...
Spontane yani. Anlık.
Anlık hocam evet.
Hocam
Normalde evde çalışıyor.
Hocam Yunus espri yapacak hocam Yunus.
Daha öğrenmedim. Hocam Kerem çok komik ama.
Hayır hayır.
Sen anlasana.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Hocam Hamza Hamza okuldan kaçma anısını anlatsın.
Evet Hamza. O gün hatta benim dersime de denk gelmişti değil mi? Muhammed.
Niye bana sıçradın şimdi?
Evet Hamza. Hüseyin de vardı galiba Eküri.
Hocam bunu benim annem
Hocam Cihat'ı da çağırayım mı diğer sınıftan?
Kim o?
Cihat.
Hocam annem bilmiyor diye biliyorum. Burayı keselim lütfen hocam. Hüseyin kaçmıştı. Ben kaçmadım.
Annene, annene selam göndermek ister misin?
Haberi var mı bilmiyorum ama Ayşe Hoca söylediyse bilmiyorum.
Hocam kaçmakta bir şey yok. Savunmalar mükemmel.
<laughs> Hocam benim savunmada bir yalan yok.
Doğru da yok.
Hocam huşu içinde kaçmışlar.
Bu tür bir şey.
Yanlışlar doğruları götürüyor.